Sadece kontaktör ile start stop bağlantısı ve flatör bağlantısı nasıl yapılır? Şimdi bu beslememiz nötr nötr hattına giriyorum. Toprak toprak hattına, fazla da sigortaya girdim. Sigortanın çıkışından bir faz alıyorum. Stop'a giriyorum. Stop'tan çıkış yapıyorum kahverengi kablo ile. Start'a giriyorum. Start'tan çıkış yapıyorum. Tekrar kontaktörümün 13 NO açık kontağına giriyorum. 13 NO'dan bir faz alıyorum. Yine kontaktörümün A1 faz bobin bacağına bağlıyorum. Tekrar şimdi buradan 14 NO açık kontaktan bir kablo alıyorum. Bu sarı yeşil. Bununla da startımın çıkışına bir bağlantı yaparak mühürleme yapıyorum. Yani mühürleme kontaktörün sürekli çalışmasını sağlar. Kontaktörümüzün A1 faz bobin bacağını istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Hani alternatif akımda enerjinin yönü yoktur. Kontaktör 220 ile çalışıyor alternatif akım ile. A1'i fazla yapabilirsiniz, nötr de yapabilirsiniz. Yine A2'yi fazla nötr de yapabilirsiniz. Sadece biz kural gereği işte A1 faz A2 nötr o şekilde gidiyoruz. Daha iyi anlaşılması için. Enerjimizi verdiğimde kontaktörüm çalışacak. Yani bobini çektiriyorum. Tekrar bıraktırıyorum. <clears throat> Şimdi flatörü yine nötr üzerinden çalıştırıyorum. Ortak ucum. Ortak uca bir tane faz veriyorum. Siyah ortak uç. Mavi açık kontak, kahverengi kapalı kontak. Tankı doldurmak istiyorsam maviyi kullanıyorum. Tankı boşaltmak istiyorsam kahverengi kullanıyorum. Ortak ucuma nötr verdim. Yani flatörü nötr üzerinden çalıştırıyorum. A2 bobin bacağına da açık kontak, mavi açık kontağa bağlıyorum. Yani ben şu an start verdiğimde buradan su dolduğunda enerjiyi keseceğim. Tekrar tank boşaldığında start vereceğim ve tekrar kuyu çalışacak. Böyle sirkülasyon şeklinde devam edecek. Kontaktör ve flatör bağlantısı, hani boş bir kontaktör üzerinde gösterdim. Daha kolay olsun diye.